Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin Abdi İpekçi Parkı'nda başlatmış olduğu beş Mart iki bin on dört tarihindeki ölüm orucu şu anda devam ediyor. Emekli Astsubaylar Derneği Genel Merkez Yönetimi'nin başlatmış olduğu beş Mart iki bin on dört tarihindeki ölüm orucu eylemi Abdi İpekçi Parkı'nda ikinci gününde devam ediyor. Şu anda yanımda İlerici Emekli Astsubaylar Hareketi kurucu ve yöneticisi Sayın Yazar Selçuk İçer var. Sayın İçer, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sizleri de burada görmekten mutluyuz.
E, bugün e, teşekkür ederim.
Buyurun.
Bugün ölüm orucunun ikinci günündeyiz.
Evet.
E, görüşlerinizi alabilir miyim?
Valla bugün burada memleketin utanç günü.
Evet.
Astsubayların haklarını gasp eden siyasi iktidar, askeri otorite, Genelkurmay Başkanlığı bu toplumu, bu camiayı evrensel utanca sokmuştur.
Evet.
Başbakan ve Genelkurmay Başkanı istifa etmelidir bu memlekette. En çok şehit ve gazisi olmakla şereflenen astsubaylar açlık sınırı altında yaşama mahkum edilmiştir. Gördüğünüz gibi burada binlerce, on binlerce, Türkiye'nin her tarafında çok sayıda destek gelmektedir.
Sanırım e, ablanız da galiba yanınızda.
Evet, evet, TEMAD üyesidir.
Ablanızla birlikte eyleme katılıyorsunuz.
Evet.
Hoş geldiniz siz de. Evet.
E bir şey daha söylemek istiyorum bu esnada.
E, buyurun sayın yazarım.
Dünya ülkeleri ve dünya orduları arasında ilk defa Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti Türk Genelkurmayı dünyaya bu utancı yaşatmıştır. Hepsini de şiddetle kınıyor, istifaya davet ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Şu anda yanımda e, Prangalı Düşler kitabının yazarı Sayın Sami Başkaya var. Sayın Sami Başkaya, hoş geldiniz.
Teşekkürler Sayın Bayırlı. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, her şeyden önce verdiğiniz hizmetten dolayı da size teşekkür ediyorum. Ee, biz neredeysek siz orada oldunuz. Gerçekten e, Emekli Astsubaylar Haber Portalı'nın kurucusu ve yöneticisi olarak e, camiamızın da size bir e, minnet ve şükran borcu olduğunu iletmek istiyorum. Kendi adıma kendi şükranlarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum efendim.
Evet. Bu ölüm orucunun bugün ikinci günündeyiz. Sanırım siz de ölüm orucuna destek veriyorsunuz.
Evet. E,
E, kaç kişi katılıyor? Bir bilginiz var mı yoksa başka bir yerden teyit edeyim mi?
şu anda benim e, görüşebildiğim arkadaşlardan aldığım sayı yüzün üzerinde şu anda.
yüz kişi bu ölüm orucuna destek veriyor şu anda.
Yüzün, yüzün üzerinde, şu anda yüzün üzerinde ve e, dünkü e, sayılarla beraber bugünkü sayılar artıyor.
Evet.
Yarın ve öbürsü günler e, sayının daha artacağı, bu halkanın daha genişleyeceği ve on beşine kadar da bu sayının e, binleri bulacağı düşüncesindeyim.
Evet. Evet. Pekala, e, ne talep ediyoruz? Bu taleplerimizden birkaç...
Adalet istiyoruz. Herkes için adalet diyoruz. Sloganımız bu.
Evet.
İnsanlık onuru ve herkes için adalet. Biz kendi sorunlarımız üzerinden sadece kendi e, mağduriyetimizi gündeme getirmiyoruz.
Anladım.
Kendi mağduriyetlerimiz üzerinden söylem geliştirmiyoruz. Biz herkes için adalet diyoruz. Zaten herkes için adalet tesis edildiğinde bu insanları buraya e, mahkum eden insanlar e, bugün yaşadıkları utancı yaşamayacaklar.
Tamam, teşekkür ederim. Bu hanım kızla bir görüşeyim.
Ben teşekkür ederim.
E, Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Seda.
Evet.
Babam şu anda orada görev yapıyor.
Evet.
Ben de onun için buradayım.
Babanıza desteğe geldiniz.
Evet.
Bu astsubaylar ne talep ediyor söyler misiniz? Bu bir maaş sorunu var bildiğim kadarıyla. Bununla bir, bize bir ufak bir açıklama yapar mısınız?
ASTSUBAYLAR özlük haklarını istiyorlar sadece. Başka hiçbir şey istemiyorlar. Yıllardan beri subay, asubay adaletsizliği var ve artık bunun giderilmesini istiyorlar. Başka hiçbir şey değil. Hakkımız olanı istiyorlar.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. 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 Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.